Medine Karargah Subayı İdris Sabih Paşa. Allah böyle paşaların sayısını çoğaltsın. Elhamdülillah var ama Mevla daha fazla versin. İdris Sabih Paşa bakıyor ki asker yani bitmiş tükenmiş artık, bir deri bir kemik kalmış. Adam yırtılan yerine yama yapacak bez parçası bulamıyor. Diyelim giymiş olduğu gömleğin burasından biraz kesiyor, o kestiği parçayı yırtığı yırtığına yama yapıyor. Bu kadar mahrumiyete rağmen, bu kadar işte ağaç bir ilaç olmasına rağmen şikayet yok. Adam şöyle düşünüyor, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem acaba bize bir mucize gösterip de bizi rahat ettiremediğinden dolayı acaba üzülür mü Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam? Ha, acaba peygamberin hatırından böyle bir şey geçer mi? Ümmetim burada beni savunmak için bulunuyor ama perişan olmuşlar. Yani bunlara imdad etmem gerekirdi. Şu anda henüz Rabbimin yardımı gelmedi diye Peygamberimiz acaba böyle yani bir darlık, bir sıkıntı duyar mı? Duymayacak diyor adam kendi kendine. Gideyim diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i teselli edeyim diyor. Efendimiz'i onur edeyim diyor. Bak, bak bu milletin kanında neler var Ahmet, Mehmet, Ayşe abla, Emine abla. Geliyor İdris Sabih Paşa, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin kabri başında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı onur etmek niyetiyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ithafen yazmış olduğu üç kıta bir şiiri var. Hadi şimdi hep beraber doğru Medine-i Münevvere'ye gidiyoruz. Ben layık olmadığım halde İdris Sabih Paşa gibi peki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme münacatta bulunayım. Siz de İdris Sabih Paşa'nın peki komutasındaki Medine'deki Osmanlı askeri olarak boynumuz bükük Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme aşkımızı Paşa'nın peki dizeleriyle dile getirelim. Paşa, İdris Sabih Paşa, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme ithafen diyor ki, imanı, İslam'ı, Kur'an'ı, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i savunma noktasında bak neler yapıldı neler, neler yapıldı neler. Dede diyor ki rahmetli, nedense kimseler anlamaz eyvah, o kadar saf olan dileğimizi bir ümmi sende ya Resulallah, ancak sen okursun yüreğimizi. Nedense kimseler anlamaz eyvah, o kadar saf olan dileğimizi bir ümmi sende ya Resulallah, ancak sen okursun yüreğimizi. Ne kanlar akıttık hep senin için, oğlu Kitabın hakkı için aziz, gücümüz erişsin ve erişmesin, uğrunda her zaman dövüşeceğiz. Ah, ne kanlar akıttık hep senin için, oğlu kitabın hakkı için aziz, gücümüz erişsin ve erişmesin, uğrunda her zaman dövüşeceğiz. Yapamaz Ertuğrul evladı sensiz, can verir cananı veremez Türkler. Ebedi Hadimul Harameyniniz, ölsek de Ravzanı ruhumuz bekler. Ah! Yapamaz Ertuğrul evladı sensiz, can verir cananı veremez Türkler. Ebedi Hadimul Harameyniniz, ölsek de Ravzanı ruhumuz bekler. Ölsek de Ravzanı ruhumuz bekler. Ölsek de Ravzanı ruhumuz bekler. Dedem, dedeciğim, senin anan baban yok mu? Senin hanımın yok muydu? Senin mis kokulu yavruların yok muydu dede? Senin bağın bostanın çiftliği yok muydu? Senin herkes gibi keyif yapma hakkın yok muydu? Senin ne işin var o cehennemin sıcaklarda? Diye dedeye sorsak, dede ne der? Oğlum! Bizde döneklik yoktur. Biz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i sevdik. Buraya biz bedel ödemeye geldik, bedel! Cevabından başka cevap vermezdi. Ne diyor dede? Ya Resulallah, bu milletin yüreğinde senin aşkın ve sevgin, Kur'an'ın muhabbeti ne kadar engindir bilir misin? Her ne kadar ümmi isen de sen, okuma yazman yoksa da sen bu milletin yüreğinde yatan diyor aslanı bilirsin, aşkı bilirsin ya Resulallah. Bir sen bilirsin bizi senin ne kadar sevdiğimizi diyor. Biz senin hukukunu hifz-ı siyanet için, senin getirdiğin ilahi mesaj Kur'an-ı Kerim'i savunmak için diyor, ne kanlar akıttık ya Resulallah.
Bizim gücümüz ister yetsin, ister yetmesin ya Resulallah. Kıyamete kadar gene aynı şeyi icraya, yerine getirmeye devam edeceğiz. Osmanlı Devleti'ni kuran Osman Gazi'nin babası Ertuğrul Gazi'nin torunlarıyız biz diyor ya Resulallah. Canımızı veririz ama sen bizim cananımızsın, cananımızı kimseye kaptırmayız ya Resulallah. Ne senin etini kemiğini, ne senin peki getirmiş olduğun Kur'an'ı, ne senin bize miras bırakmış olduğun sünnet-i seniyyeyi biz kimseye kaptırmayız ya Resulallah. Kıyamete kadar Mekke-i Mükerreme'nin, Medine-i Münevvere'nin bekçisi, çöpçüsü biziz ya Resulallah. Ölsek bile, ölsek bile senin Ravza-i Mutahharanı, senin kabri şerifini muhafaza ve müdafaya devam edeceğiz ya Resulallah.